Arkadaşlar merhaba. Access'in temizleme aracına yeni bir kelime eklendi. Pavants. Pavants nedir dersek, Pavants savunduğumuz ve kaçındığımız bakış açılarını ne yapmak? Temizlemek. Her birimizin hayatında bakış açıları var. Olmuyor, yapamıyorum dediğimizde, belli sabit bir bakış açısı içerisinde olduğumuzda bu temizleme aracını kullanabiliriz. Right and wrong, good and bad, POD and POC, online shorts, boys, pounds and beyonds. Daha önceden bu kelime yoktu. Şu an bunu da ekleyerek temizleme aracını ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Peki bu temizleme aracını ezber yapmanız işe yarar mı? Çok işe yarar. Neden? Gün içerisinde beyninize, zihninize gelen negatif bildirimli bütün düşünceleri ne yapabilirsiniz? Yakıp yakıp yaratımını iptal edebilir ve bu cümleyi tekrarlayabilirsiniz. Bilinçaltının iyileşmesi için çok mükemmel çalışan bir araç ve bu aracı kullandığınızda hayatınızda dönüşümlerin nasıl olduğunu siz de fark edeceksiniz.